Arkadaşlar sizinle şimdi öğrenci evimize bakacağız. Burada Bolu'da kaldığımız öğrenci evine. Şimdi size orayı göstereceğim birazcık. Bakalım küçük bir ev, küçük bir ev turu olmuş olacak. Ama sizler de görün. Hem birazcık sohbet de ederiz sonrasında. Evet arkadaşlar. Evimize hoş geldiniz. Şöyle kısa bir ev turu yapalım dedim sizinle. Biz bu evde yaklaşık iki buçuk yıl falan yaşadık. Ee, ama birdenbire pandemi oldu ve okullar kapandığı için de çok fazla şey yapamadık. Yani böyle benim video çekmeye başladığım zamanlarda falan zaten artık okul bitmişti. O yüzden video falan çekemedim. Şimdi de pandemi olduğundan dolayı evi kapatmaya geldik. Kapatmamıştık. Eşyalar falan toplu ama yine de sizlere kısa bir öğrenci evi videosu çekmek istedim. O yüzden şimdiden evimize hoş geldiniz. Arkadaşlar evimiz bir artı birdi. Yani bir odası bir salonu var. Ee, odası Amerikan mutfak şeklinde şöyle. Dolaplarımız falan her şeyimiz çok iyiydi aslında. Birçok öğrenci evine göre çok çok iyi bir ev hatta. Buraya taşınırken şu damacanamızı da yanımızda taşımıştık. Çamaşır makinesi falan var. Birçok öğrenci apartında çamaşır makinesi falan olmuyor. Ortak oluyor bunlar. Burası o yönden iyiydi arkadaşlar. Böyle küçük çalışma masalarımız vardı. Bir tanesi nerede bilmiyorum. <laughs> Şöyle eşyalarımız da var ama burada da iki tane böyle koltuğumuz vardı. Ve öğrenci evlerinin olmazsa olmazı en çok istenilen şeyi televizyon. <laughs> Bizde şöyle küçük bir televizyon vardı arkadaşlar. O kadar konforlu bir televizyon ki istediğiniz ay istediğiniz tarafa döndürebiliyorsunuz falan böyle. Bir tane böyle yemek masamız vardı. Ve evimizin manzarası. Tam şu tarafta bir tane bir musluk var. Sürekli içme sularımızı doldurabiliyorduk. Bakın şöyle aşağıdan dere falan geçiyor. <laughs> Bence bir öğrenci evi için gayet konforlu bir manzara. Çok yakın da değil karşı binalara. Böyle burası. Şimdi yatak odasına geçelim hadi hep birlikte. Arkadaşlar girince sol tarafta da şöyle bir banyomuz var. Banyomuz da küçük ama güzel bir banyoydu. Elektriklerimiz kesilmiş, o nedenle şu anda ışık yok. Fenerle gösteriyorum size. Eve girdiğimizde direkt böyle karşı odada yatak odamız vardı arkadaşlar. Şöyle kenarında küçük bir dolabı olan ve bir tane de çift kişilik bir dolabı olan bir yatak odamız vardı. İki tane yatağı var. Küçük böyle, yani çok küçük ama çok güzel ve yeterli bir ev.
Balkonumuz yine aynı şekilde. Bizim burada e, kalorifer için gerekli her şey balkonda ama donmaması için şöyle dolaba falan koymuşlar. Şu an Bolu'nun en sıcak olan günlerinden birisindeyiz bu arada galiba. Normalde biliyorsunuzdur yani Bolu daha serin falan güzel bir yer. Bence bir öğrenci apartı için çok çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Eğer kız arkadaşlarımızdan Bolu'yu kazananlar olursa veya Bolu'da bir apart merak edenler olursa aşağıda yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Kaldığım yerler hakkında bilgi verebilirim sizlere. Çünkü dört kez ev taşıdım. Arkadaşlar Bolu'da dört kez ev taşıdım dediğim gibi. O nedenle benden daha iyi size Bolu'da kalabileceğiniz yerlerle ilgili bilgi verebilecek birisi daha var mıdır bilmiyorum. Eğer ki böyle apart tarzı yerlerde kalmayı düşünüyorsanız falan aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. İnstagram adresimi de açıklamalara bırakacağım. Oradan da yazabilirsiniz. Bolu'da öğrenci olmakla ilgili de size bir şeyler çekeceğim. Aslında bu evde çekebilecek daha çok fazla şey olurdu. Ama eşyalarımız falan yok. Yani size gösterebileceğim hiçbir şey yok neredeyse. O yüzden bu videoyu belki Bolu'da öğrenci olmak videosuyla birleştirebilirim. Çok çok kısa bir video olacak sanırım çünkü bu. Ee, o şekilde bence Bolu'da öğrenci olmak çok güzel bir şey. Evet, biraz pahalı bir şehir birçok kişiye göre. Ama ben daha pahalı bir şehirden geldiğim için Bolu bana çok pahalı bir şehir gibi gelmedi açıkçası. Ama büyük şehirden gelen arkadaşlarım için Bolu çok pahalı bir şehirdi. O nedenle sizin geleceğiniz şehre bağlı buranın size pahalı gelip gelmemesi. Çok sıcak, küçük, her yere yürünerek gidilebilecek bir şehir yani size öyle söyleyeyim. Yani ben Bolu'dayken günlük on beş yirmi bin adımı falan tamamlıyordum. Şu an Kırklareli'deyiz, Lüleburgaz'dayız. Günlük üç bin adım falan bile tamamlamıyor olabilirim yani. Zaten pandemiden dolayı evdeyiz. Bir de onun dışında hiçbir yere yürüyerek gitmiyoruz. Burada her yere yürüyerek gidebiliyorduk. Çok güzeldi. Sadece üniversite dağın tepesinde <laughs> oraya çıkarken zorluklar falan yaşanabiliyor. Şimdi Bolu'ya ve bu eve veda zamanı. O yüzden dedim ki bu evin videosu bende kalsın. En çok burayı sevmiştim çünkü. Öyle yani sizlere de göstereyim dedim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, aşağıya yorumlara istediğinizi yazıp sorabilirsiniz. Bolu ile ilgili her türlü soruya açığım. dört yıl Bolu tecrübesi olan birisi olarak sizlere de yardımcı olmak isterim bu konuda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öğrenci evimi gördünüz, yaşadığım öğrenci evini. Ee, aslında eşyalar içindeyken size evi göstermeyi çok isterdim ama maalesef eşyalar içindeyken gösteremedim. Çünkü o zamanlar hem bir YouTube kanalım yoktu hem de okullar kapandıktan sonra, yani pandemi sürecinden sonra ben bir daha hiç okula gitmedim. Bu nedenle YouTube kanalım açıkken de sizlere gösteremedim. Ama şu anda böyle apartı falan kapatmak için, sözleşmelerin iptali için falan gittiğimizde dedim ki boş da olsa sizlere çekeyim evi.
E, şimdi bir öğrenci evi tutacaksanız veya da bir yurt tutacaksanız dikkat etmeniz gereken şeyler neler, onlardan birazcık bahsetmek istiyorum ben aslında. O gördüğünüz evde ben iki buçuk yıl kadar yaşadım arkadaşlar. İki daire değiştirdim o evde. Fakat o evin dışında başka yurtta ve başka apartta da kaldım. Bu nedenle bu videonun altına da yazıp sorabilirsiniz. Ben bir e, üniversiteyi kazanan öğrencinin aklında ne gibi soru işaretleri oluşabilir bir öğrenci evine dair, bunlara cevap vermeye çalışacağım. Ama atladığım yerler olursa ve aklınıza takılan şeyler olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar Instagram adresimi de aşağıya bırakıyorum. Oradan da takip edip sorularınızı yöneltebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir öğrenci evinde en çok dikkat etmeniz gereken şey durağa yakınlık.
Bana.
Çünkü durağa ne kadar yakın olursa geç saatte biten dersleriniz için eve dönmeniz de o kadar kolay oluyor. Aynı zamanda ben Bolu'da okudum mesela. Kışlar çok zor geçiyor Bolu'da ve durağa yakın olmadığı zaman eviniz gerçekten duraktan eve giderken falan çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu tarz sorunların olmaması için öncelikle durağa ve mümkünse hem durağa hem merkeze yakın bir ev tercih etmeniz veya apart ya da yurt tercih etmeniz çok daha işinize gelecektir, emin olun. Çünkü ben ikinci öğretimdim. İkinci öğretim öğrencisi olursanız gece on ikiye doğru bile derslerinizin bittiği oluyor. Benim on birden sonra on bir buçuk gibi dersimin bittiği oluyordu. O nedenle de durağa yakın bir ev tercih etmek o saatlerden sonra eve dönmek için çok çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Diğer bir konu da eğer ki apartta kalacaksanız, yani yurtta kalacaksanız bu şansınız yok. Zaten ortak oluyor çamaşır makineleri ama apartta kalacaksanız bazı apartlarda çamaşır makineleri ve fırınlar ortak kullanım ürünüdür. Bazı apartlarda da evin içerisinde bulunur arkadaşlar. Böyle bir tercih imkanınız varsa tercihinizi ortak kullanılmayan aparttan yana kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir şey var. Çamaşır makinesi, fırın gibi şeylerin ortak kullanıldığı apartlarda daha uygun fiyatlar olabiliyor. Ama ortak fırın olduğu zaman o fırını bir Allah'ın kulu yani temizleyip bırakmıyor arkadaşlar. Çünkü bir öncekinden bir pis bir şey kalmış oluyor. Yemek yanmış oluyor vesaire. Diyor ki ben kendi tepsimde hemen pişireyim, fırının içine sıçrayan pislik beni alakadar etmez. Ondan da sıçrıyor derken böyle böyle artıyor. Yani düşünün bir apartmanda herkesin aynı fırını kullandığını. Hem saat bekliyorsunuz hem de pis bir fırında pişiriyorsunuz. Böyle bir durum olursa bence kendinize özel fırın almanız daha mantıklı olur. A yüz bire BİM'e falan geliyor uygun fiyatlı fırınlar. E, davul fırın almanızı tavsiye etmiyorum. Benim davul fırınım vardı. Ve hani davul fırınlarda şu sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Gerçi aldığınız davul fırına da bağlı ama ben ilk kez davul fırını aldım. O yüzden e, tecrübesizliğime denk geldi. Dışını tam pişiriyordu. İçi biraz çiğ kalıyordu. İçi pişsin deyince dışı biraz yanıyordu falan. Böyle çok sıkıntılı oluyordu. O nedenle bence şu A yüz bire BİM'e falan gelen uygun fiyatlı ayarlı fırınlardan almanız daha mantıklı olacak arkadaşlar. Bir de bence en önemli husus, bir öğrenci evine veya aparta taşınıyorsanız ve tek başınıza yaşamayacaksanız o da arkadaşınız kim olacaksa bununla önceden irtibat kurmanız gerekiyor. Yani dışarıda oturmak zorunda değilsiniz. İmkanınız varsa oturun bir yerde sohbet edin yüz yüze. Ama benim imkanım yoktu. Ben telefonda sohbet ettim bir tanesi İkisiyle de telefonda sohbet ettim. Sonra zaten kardeşim Bolu'yu kazandı. Onunla birlikte çıktık. Ben iki tane, yani bir yurttayken oda arkadaşım vardı. Bir aparttayken oda arkadaşım vardı. Mesela yurtta kaldığım oda arkadaşımla sadece işte kaç kardeşsin, nereden geliyorsun, memleket neresi falan bu soruları sormuştuk birbirimize. E, ama apartta kaldığım bir tane oda arkadaşım vardı. Ondan sonra zaten kardeşim Bolu'yu kazandı. Full onunla kaldım. Ama apartta kaldığım oda arkadaşımla daha çok böyle işte temizliğe dikkat eder misin, İşte sigara içer misin gibi konuları konuşmuştuk. E, bu konuları konuştuğumuz için çok fazla sıkıntı yaşamadık onunla. Ama ilk oda arkadaşımla çok fazla sıkıntı yaşadık. Çünkü sadece birisinin kaç kardeş olduğu ve memleketinin neresi olduğuyla o kişinin nasıl birisi olduğunu öğrenemezsin ve bu benim ilk kez birisiyle oda arkadaş olacağım için aklıma gelmemişti arkadaşlar. Onun altıncı yılıydı üniversitede. O nedenle o daha tecrübeliydi. Direkt o beni seçmiş zaten. Benim olduğum odayı seçmiş. O biraz sıkıntılı olmuştu. O nedenle sizler bu hataya düşmeyin. Yüz yüze oturma imkanınız varsa yüz yüze oturun. Telefonda konuşma imkanınız varsa da kaç kardeş olduğunu değil, ne tarz bir yaşam tarzından hoşlandığını veya temizlik, ne kadar temizliğe dikkat edeceğini, dağınık bir insan mı? Bu tarz soruları sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü siz bir odayı paylaşacaksınız, bir evi, bir banyoyu paylaşacaksınız. Bunlar çok önemli şeyler. Ben kendimce önemli gördüğüm şeyleri sizlere söyledim arkadaşlar. Sizler de bunlar neticesinde belki bir yurt odası ya da bir apart tercih edecekseniz hani kararınızı, oda arkadaşınızın kararını, seçeceğiniz apartın kararını vermenizde ufak bir etkisi olabilir. Eğer Bolu merkezde üniversite kazandıysanız yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram adresimi açıklamalara da bırakacağım. Oradan da bilgi almak için yazabilirsiniz bana. Oralardan da yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Kısa ve bilgilendirici bir video olmasını amaçladım. İnşallah istediğim gibi olmuştur arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.